250 bin dolar karşılığında konut veya gayrimenkul satın alan yabancılar Türk vatandaşı olabiliyor. Bunu fırsat bilen Çinlilerse İstanbul'u istila etmeye başladı ancak farklı bir planları var. Çinliler ahlaksız tekliflerle Türkiye'deki inşaat ve emlak şirketlerinin kapısını çalıyor. Emlak sektörünü yakından takip eden Tebernüş Kireççi olayın iç yüzünü madde madde anlattı. İşte Kireççi'nin Çinlilerden gayrimenkul sektörüne ahlaksız teklif başlıklı o yazısı. 1. Çinlilerin İstanbul istilası başlıyor. Dört koldan gayrimenkul sektöründe görüşmeler yapan Çinliler 100 bin doların altında evlerin vatandaşlık alabilmeleri için 250 bin dolar üzerinden fatura edilmesini istiyor. 2. Her türlü vergi yükünü karşılamaya hazır olduklarını ifade eden Çinlilerin amacı vatandaşlık. Böylece Türkiye'nin 250 bin dolara sattığı vatandaşlığı 150 bin dolar mertebesinde mal edecekler. 3. Amaçları her mahalleye bir Çin mağazası açmak. Sonrasında ise ticareti ele geçirmek. Aynı zamanda her mahallede bir dükkan ya da mağaza almak da planları arasında. 4. Gayrimenkul sektörüyle uydu kent kurmak için de görüşmeler yapan Çinliler ilk etapta 10 bin konutluk, daha sonra ise 50 bin konutluk proje gerçekleştirmek istiyorlar. 5. Çinlilerin uzun vadeli hedefi İstanbul'da 1 milyon, Türkiye genelinde ise en az 10 milyon nüfusa ulaşmak. Yeni İpek Yolu'nun geçtiği tüm kentler İskenderun, Antalya, İzmir ve Trabzon gibi liman kentleri öncelikle tercihleri. 6. Çinlilerin araştırma yaptığı bir diğer konuysa finansal açıdan sıkıntıda olan inşaat şirketleri. Amaçları portföydeki ev, mağaza ve ofislerle birlikte şirketi komple satın almak. 7. Yüksek banka borcu olan şirketler Çinlilerin tekliflerine sıcak bakıyor. İkinci elde Çinlilere satmak için ev toplayan şirketler bile var. Çinliler asıl istila operasyonunu arsa ve arazide yapacaklar. İstanbul, Trakya, Yeni İpek Yolu'nun geçtiği kentlerde ve liman şehirlerinde buldukları arsa ve araziyi satın alacaklar. 9. Bu oyunun ikinci perdesi olacak. Soru şu: 250 bin dolara vatandaşlık verilen Çinliler 10 milyar dolarla arazi toplarsa hangi kanunla bu engellenir? Türkiye'nin parsel parsel Çinlilere geçmesi seyir mi edilir? 10. Bin yılın en büyük istilası resmen başlıyor. Üstelik bu istilada hiçbir etik kural yok. Ticari kural hak getire.